Arkadaşlar balıkları görüyorsunuz. Alttan çekmem gerekiyor ki ağım havaya kalkmaması gerekiyor. Yoksa balıklarımın hepsi geri kaçar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi de gayet çok güzel balıklar. En az kiloluk tertemiz balık. Şansımız çok güzel gidiyor. Bugün kısmetimiz iyidir. Muş tarafına ilk defa geliyoruz. Bu bölgeyi keşif için geldik. Bir gezip görelim dedik. Bakalım bizim bölgenin dışında bölgeleri de dolaşıp hem tanıtımlarını yapalım hem de e, balık türlerini görelim. Bu buradaki balıklar da genelde hepsi aynı bizim yörenin balıkları, Kozlum, Batman bölgesinin balıkları. Ama buradakiler gayet güzel büyük balıklar. Arkadaşlar buradaki balıklar dikkatimi çekti, genelde hep akıntıda oluyor. Yani duran bölgelere atıyoruz, pek balık çıkmıyor. Ama akıntılarda çok çok güzel balıklar çıkıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar balıkların durumunu görüyorsunuz. Her atışımızda böyle güzel balıklar geliyor. Çok güzel balıklar geliyor. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Çok güzel bir manzara.
Evet arkadaşlar. Balıkları buradan yukarı doğru yavaş yavaş süreceğiz. Yukarıda ufak bir kayalık var. Kayaların etrafında muhtemel diyorum daha güzel balıklar da çıkabilir. Şimdi yavaş yavaş akıntıyla birlikte yukarı doğru çıkacağız. Umarım orada daha güzel balıklar çıkarırız.
Yine çok güzel balıklar var.
Arkadaşlar ağımız çok kötü takılıyor ya. Buralar çok taşlıktır. Serpmemiz gittikçe perişan olmaya başladı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, her iki ağda da var ama gerçi arkadaşın ağı biraz küçük olduğu için içinde pek balık kalmıyor.
Yoksa kendisi çok beceriklidir.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şu balığın ağırlığı bir kilonun üzerindedir. Çok güzel bir balık. Diğerleri de öyle gerçi.
Arkadaşlar ben genelde balıklara gittiğimde balık küçük olduğu zaman heves gelmiyor, konuşma hevesi gelmiyor. Bugün balıklar güzel olduğu için <laughs> insanda konuşma hevesi oluşuyor.
Oo, dediğim balık. Bakın ufaklarını salıyoruz.
En az iki kilo.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Kilo.